Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugün sizler için neler var neler yok. Hep beraber izleyip görelim. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için şöyle bir açmak istiyorum. Bakalım içeriğini önce sizlere gösteriyorum ve kendim de tabii ki yorumlarımı katacağım. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Evet, bugün evimdeyim. Çok şükür geldik sağ salim ama e, inanın sabah geldik, o yüzden dün video çekemedim. Ardından temizlik yaptım. Yani böyle bir e, yorgun bir süreçte, o yüzden e, sizlere video çekemedim arkadaşlar. Bugün inşallah devam edelim. Hadi bakalım. Evet, kısa kısa yollar var. Kendiniz de görmüşsünüzdür zaten yukarıda ve bekleyenleriniz çok arkadaşlar. Demek ki gerçekten se- sizi seven çokmuş yani. Her zaman böyle bize kötülük edecek insan olmaz, öyle değil mi? Sevenimiz de vardır elbette ki. Ve burada da diyor ki seveniniz çok ve aynı zamanda yolunuzu gözleyenler de çok. Yani herkes bekliyor. Belki gurbettesinizdir. Hep böyle yolunuzu gözleyenler vardır. Olabilir. Ama burada diyor ki o kısa yollara inşallah icabet edilecek, gidilecek diyor burada. Ve bir kişi bir torba uzatıyor arkadaşlar size. Yani burada e, hani bir çeyiz torbası gibi de düşünülebilir. Eğer evlilik düşünüyorsanız çeyiziniz hazırlanıyordur. Ya da bir bereket, bir kişinin size bir bereket getirmesi, bereket vermesi, el vermesi gibi durumlarda elbette ki olabilir. Belki yapacağınız işlerden dolayı ya da vermiş olduğunuz borçları tekrardan toparlayıp almayı da bizlere gösterecektir diyor burada. Ve aynı zamanda eğer bir çocuğunuz varsa ve kız çocuğunuz varsa yolu açık sevgili dostlarım. Çünkü yolunun önü aydınlık olarak görünüyor. Eğitim gören bir çocuğunuz vardır ya da iş hayatına atılmıştır. Yolu açık, merak etmeyin. İnşallah güzel, e, nasipli bir çocuk olacaktır diyor burada. Ya da yeni doğacak bir kız çocuğunda nasibiyle gelecek bir şey. Evet. Üç çakrada e, zorluk yaşıyorsunuz arkadaşlar. Üç çakrayı da çalıştırmak, özellikle tepe çakrası, boğaz çakrası ve karın çakrası. İşte bu üç çakrayı çalıştırmakta biraz zorlanıyor olabilirsiniz diyor burada ve onu açmak için meditasyonlar yapabilir ve çakra açma videoları vardır arkadaşlar e, YouTube'da elbette ki. Onları izleyebilirsiniz ve onları açmaya çalışabilirsiniz. Eğer çok açmak istiyorsanız yani e, size basit bir yöntem söyleyeyim. Yani tabii ki bu ilk yöntemdir. Daha farklı yöntemleri de vardır. Ellerinizi şöyle bir ısıtıyorsunuz ve çakranızda hangisini açmak istiyorsanız, hangisinde yaşıyor, e, zorluk yaşıyorsanız, tepe çakrası zihindir, boğaz çakrası iletişimdir, karın çakrası mesela E, bizlere neyi gösterir? E, atılgan olmayı, cesur olmayı aslında bizlere gösterir. İşte burada sevgili dostlarım, onları çalıştırmak istiyorsanız sağ eliniz, bakın merhameti sol elde adaleti gösterir. Sağ elinize şöyle bir dokunun ve e, boğaz çakramı güçlendirmeye niyet ettim ve açıyorum deyin. E, iyi doğru iletişim kurmaya niyet ediyorum gibi gibi düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Kızım uyandı arkadaşlar, siz de fark etmişsinizdir. O yüzden e, ara ara videoları kesebilirim. E, <clears throat> şu an oyun oynuyor çünkü e, ve sesler gelebilir. Kusura bakmayın lütfen. Ve burada arkadaşlar boylu boyuna uzanmış bir kişi var. E, yalnız şöyle söyleyeyim, altına iki parça yastık koymuş, yani vücudunun altına iki parça yastık koyduğunu gösteriyor burada. Yani birisi evliliğiyle alakalı sıkıntılar ve zor durumlar yaşamış olabilir ve yaşamış olabilirsiniz. Yani burada devamlı dert, keder, yastıkları ayırmak gibi düşünebilirsiniz. Siz burada ve birleştirici bir güç kullanmaya çalışıyorsunuz. Fakat karşı tarafın pek de umrunda değil gibi durumlarda yaşamış olabilirsiniz diyor sevgili dostlarım. Yani burada evlilikle alakalı yaşanılan bazı sıkıntılar var diyor. İşte bu sıkıntıları onor, e, onarmak istediğiniz için e, burada yaşamış olduğunuz belli başlı biraz problemleriniz olmuş olabilir. Ama bir araya gelip de konuşacaksınız diyor bu durumu. Bayağı e, hararetli bir konuşma gelecek ama sonunda da hani az da olsa bir çözüm noktasına kavuşulacağını gösteriyor. Ve aynı zamanda evliliğinizle alakalı eğer bir kişiye bir şeyler söylemişseniz o kişi de e, bununla alakalı birçok şeyi e, söyleyecek sevgili dostlarım. Yani birleştirmek için sizlerle bir konuşma yapacak, bir biraz böyle <clears throat> sizlere akıl verebilir. Bu sizden büyük bir kişi de olabilir diyor burada. Bir yola çıkacaksınız fakat burada çıkacağınız yolda yani içinizde ufak bir sıkıntı var ya. Hani böyle ya bu yola çıksam da yani içimde ufak bir sıkıntı var, acaba çıkmasam mı gibi düşünebilirsiniz bu yolla alakalı. Ama merak etmeyin, herhangi bir şey yok ama isminde veya soy isminde Adana'nın ası olan bir kişiden alacağınız bir telefonda canınızı ufak bir sıkabilir. O yüzden hani e, hani sıkıntı veren kısım aslında bu diyor, yolla alakalı bir durum yok gibi görünüyor. sekiz var arkadaşlar. sekiz enerjisi çok güzeldir. Hani bir şeyleri, güzellikleri kitlemeyi bizlere gösterir. Ama burada diyor ki hani sekiz enerjisi bazı konularda esnek olabilmeyi gösterir bize. Akıl karışıklığı yaşıyorsanız inşallah konularla alakalı esnek olacak ve bu konularla ilgili güzel bir oturum sağlayacaksınız diyor. Ve aynı zamanda da harika bir şekilde çözüm noktası sunulacak. Önünüze bazı şeyler altın tepside gelecekmiş gibi olacak arkadaşlar. Birisi tepsi tutuyor. İstediğiniz bir şeyi yardımcı e, olacak bir kişi gelecektir. Ve aynı zamanda hayat size bir şeyleri güzelliklerle sunacağını da söylüyor sevgili dostlarım. Ve aynı zamanda bakar mısınız, size de göstereyim.
Bakın şöyle bir dakika. Heh. Meleği gördünüz mü? Kanatları bakın. Kanatları burada ortada bir melek var. Farkında mısınız arkadaşlar? Harika bir görüntü çıkmış. Bir meleğiniz var sevgili dostlarım. Harikasınız. İnşallah size yardımcı olan yanı başınızdaki meleklerdir diyelim. Bir kişinin böyle göğsünden tam şu kısımdan tutmuş böyle bir sarsıyorsunuz. Kendine gel, sen ne yapıyorsun? Son zamanlarda çoğu şeyi boşladın ya da son zamanlarda hani hiç beklemediğimiz hareketleri sergiliyorsun ama bir an önce silkelenip kendine gelmen lazım dediğiniz birisi olacaktır diyor. Belki bu kişi de evladınızdır. Ee, belki yolunda gitmeyen, onun için yolunda gitmeyen ve size de bunu yansıtan bir evlat olabilir. Belki streslidir. Ee, artık ona kendine gelmesini sağlayabilirsiniz diyor burada. Ve aynı zamanda kucaklaşmalar var, özlemler giderilecek. İnşallah özlem duyduğunuz birileriyle özleminizi gidereceksiniz sevgili dostlarım. Ve burada diyor ki kendinizi öyle bir karanlığa kapatmışsınız ki derviş gibi düşünüyorsunuz. Dervişler kendilerini karanlığa kapatırlarmış ki hani doğru karar alabilsin, onlara aydınlık bir yol sunulabilsin diye. Ve burada sanki o aydınlığı bekliyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki ben gideceğim ama biraz böyle bir aydınlığa ihtiyacım var. Ufak bir ışık olsa yani umudum yeşerecek sanki diyorsunuz. İşte burada o ışığı bekliyorsunuz. O ışık gelir arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü ilerleyen zamanlar içerisinde size öyle bir yol gelecek ki bu yolda inşallah kendinizce doğru olanı bulacağınız günlerin geldiğini göreceksiniz. Ve aynı zamanda gözlük takıyorsunuz burada. Birincisi göz sağlığınıza dikkat edin. İkincisi de görmek istemediğiniz şeyler konusunda görmezden gelmeyi bizlere gösterir gözlük takmak. O yüzden bazı konularda görmezden geleceğiniz mevzularda olabilecektir. Başınızdan büyük bir musibet geçmiş sevgili dostlarım. Yani burada e, demişsiniz ki sanki ölümü yaşadım. Sanki böyle bir e, büyük bir şeyin üstesinden gelmeye çalıştım ama çok şükür geçti gitti diyorsunuz. Ki çok şükür ge- gelmiş ve geçmiş arkadaşlar. O yüzden endişe etmeyin. İnşallah güzel şeyler var sizin için ilerleyen zamanlarda. Böyle şeyler bizlere hayatın, yaşamın kısa olduğunu hatırlatmak için vardır. Çünkü zaten Yaradan yani bizlere sınav vermeden bu hayatı devamlı bir şekilde iyilikle sunsaydı hiçbir şeyin kıymetini bilmezdik. O yüzden demek ki size de yaşamın kıymetini vermek için böyle bir başınıza musibet geçmiş olabilir diyor. O yüzden dikkatli olun. E, yeterli. Hayatınızda dualarınızı edin. İstediğiniz tarzda nasıl dua etmek istiyorsanız onları yapmaya çalışın. Geri kalan zaten hallolacaktır diye düşünüyorum. Önünüzde o kadar güzel bir gül büyümüş ki henüz açmamış ama böyle normal e, dümdüz açmamış haliyle duruyor burada. Yani katmerli açmamış daha doğrusu. Ve burada sevgili dostlarım önünüzde bir gülün olması hayatınızdaki vermiş olduğunuz mücadelenin kazanımını bizlere gösterecektir. Ve siz gerçekten bir şeyleri kazanmış ve artık hediyesini, mükafatını almış duruma gelmişsiniz diyor burada. Harikasınız arkadaşlar. Ve sevgili dostlarım burada böyle e, nasıl desem e, kusuyorsunuz, çok özür dilerim ama kusuyorsunuz yani ve bazı şeyleri çok yedim yuttum ama bunları da yutamıyorum diyorsunuz. Yani yaşamış olduğunuz bir zorluk, yaşamış olduğunuz mideniz, midenizi bulandıran bir şeylerle alakalı böyle diyorsunuz ki artık midem böyle kusma derecesine geldi, kötü oldum, ne yapacağımı bilemiyorum ve artık bunları bana yaşatmayın. Çünkü ben taşıyabilecek pozisyonda değilim, ya benim hayatımdan gidin ya da beni bana bırakın diyorsunuz. İşte burada bunu yaşıyorsunuz sevgili dostlarım. Ve ayaklarınızı böyle havaya dikmişsiniz arkadaşlar. Hani genelde tansiyon problemi yaşayan kişiler yapar, ayaklarını yukarıya dikerler falan, ya da magnezyum sıkıntısı yaşayan kişiler için de olabilir burada. İşte o yüzden burada diyor ki bir değerlerinize baktırın bakalım. Belki alışılagelmiş bir tansiyon problemi de yaşıyor olabilirsiniz. Bununla alakalı sorunlarınız varsa düzene alacaksınız diye düşünüyorum. Ve böyle birden parlayıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Parlayıp gitmek yani böyle e, bir şeylerin, nasıl desem, bir şeylerin e, farkına varıp kendinize bir yol çizmeyi aslında bizlere gösteriyor. Ben burada bir şeyleri fark ettim ve kendimce parlayıp gideceğim. Biliyorum ki başkalarına gerek yokmuş diyebilirsiniz sevgili dostlarım. O yüzden burada da inşallah parlayarak hayata e, karışmak gibi durumlar olacaktır. Kendinizi parlatacaksınız diyor burada. Şöyle bir de tabağıma bakmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim ve sizler de desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum diyorum sizler için. Ve şöyle bakalım bakalım neler var neler yok, oradan da çıksın bakalım. Evet. Ve şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Hemen sizler de görün ve yorumlarımı da katmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada öyle bir durum var ki üç kafadar sanki yan yana gelmişsiniz, bir şeyler konuşuyorsunuz. Dostluklar yan yana gelmiş, sosyalleşmeye oluyor, harika bir şekilde çıkmış. Ve bir de arkadaşlar burada ne çıkmış biliyor musunuz? Hamam böceği var. Hamam böceğinin çıkması, siyah büyük böcekler var ya, işte onların çıkması E, bazı kötülüklerin türediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ve e, bazı şeylere de iyi bakamıyor olabilirsiniz. Yani burada bakış açınızda e, ciddi bir değişimler olmuş olabilir. Bazı şeylere artık e, iyi bakamıyorum. Yani her şeye bir iyi bakmak, her şeyin iyi tarafından görmek istiyordum ama yani ben artık bazı şeylerin iyi tarafından bakamıyorum. Bir şeyler beni artık e, iyi düşünmemi kısıyor diyebilirsiniz. Çünkü hayata dair iyi bakışınızı birileri e, bitirmiş olabilir diyor. Burada budur. Bir de arkadaşlar hani kötü şeyler, başınızdan geçen kötü olayların tekrar yeniden hatırlamak gibi durumlarda olabilir diyor burada. Ama gelip geçici ve kötü şeylerin türeyeceğinden de korkabilirsiniz. Ama burada diyor ki ne olursa olsun siz halledersiniz. Hayatınıza girmiş kötü insanlar varsa da onların da başını ezersiniz diyor burada. on üç rakamı çıkmış bizlere. Ee, Eylül'ün on üçü çok çok önemli bir gün olarak geçiyor. İsminde veya soy isminde Manisa'nın M'si olan bir kişiden bir haber alabilirsiniz. Devlet işleriyle ilgileneceğiniz durumlar da var diyor burada aynı zamanda ve devlet işleriyle gerçekten bir sürü e, arkadaşlar ilgileneceksiniz. Çünkü ayın yirmi yedisine kadar bir süre vermiş sizlere. Ayın yirmi yedisine kadar bürokrasi işleriyle çok fazla ilgileneceksiniz. Mantar türemiş, mantar mutluluğu bizlere çağrıştırır. Mutluluğun gelişini, mutluluğun çoğalmasını bizlere söyler. İnşallah mutluluğunuz çoğalacak ve hayatınızda güzel şeylere e, adım atacaksınız diyelim. Şöyle ve bir de şöyle bir de ters çevirelim bakalım, onu da yorumlayalım sizin için. Şimdi boyun yastığı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Boyun sağlığı, boyun fıtığı, bu, boyunla alakalı durumlar olabilir. Ve bir de arkadaşlar çenenizi öyle bir açmışsınız ki çok fazla şaşıracağınız bir durum olacak diyor burada. Öyle bir e, şaşıracaksınız ki bir kadın ve bir, bir erkeği görünce bayağı şaşıracaksınız. Gizli bir ilişkiyi fark edebilirsiniz. Bu da olabilir ve bu gizli ilişkiyi fark ettiğinizde gerçekten büyük şaşkınlıklar yaşayabilirsiniz ve bunu belki de yüzünüzden de ifade edebilirsiniz. Bazı şeyleri de saklayamıyorsunuz. Yani böyle hemen yüzünüze yansıyor durumlar. İşte siz de burada demek ki bazı şeyleri yansıtacaksınız. Onlara da yansıtacağınızı gösteriyor burada. Ve aynı zamanda arkadaşlar size bir kapı açılıyor. Güzel, aydınlık bir kapı. İş hayatınızda güzel şeyler gerçek olabilir diyor burada. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle bırakalım şunları ve sizler için de Rumi kartlarımla devam edelim bakalım. Bayağıdır özledim kartlarımı. İki haftadır böyle e, ayrı kalınca evet az kartla yetinmeye çalışıyordum. Şimdi bakalım neler var neler yok. Şöyle bir görmüş olacağız. Hadi bakalım.
Harikasınız. Burada diyor ki eğer yaşamış olduğunuz terazisel problemleriniz varsa, yani adalet konusunda haksızlığa uğradığınız şeylerde, problem yaşadığınız durumlarda diyor ki Allah'ın terazisi güçlüdür. Eğer hani Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlamasını e, bekliyorsanız, eğer Allah'ın teraziyi sağlamasını, İnşallah o terazi kurulacak diyor burada. Ay hapşırık tuttu, ne bir acayip bir şey. Ve burada diyor ki aşk hayatıyla alakalı gündemde olan şeyler var. İyi kalpli, güzel kalpli bir kişiyle tanışabilir ve e, gizemli bir insanla daha doğrusu tanışabilirsiniz. Bu gizem sizin için gerçekten harika olacak. Çünkü gizemli insanları çözmekte üstünüze yok gerçekten. Her insanı tanıyorsunuz ama bu kişinin gizemli olması edebindendir diyor burada. O yüzden gizemli insanlar size harikaları getirecek diyebiliriz. Şanslısınız. Belki devlet memuru olan bir kişi olabilir. Hayatınıza girecek kişi devlet memuru olabilir diyor burada. İlahi bütünlükte kaybolmak duaların ruhundadır. O yüzden dualar et. Dua ettiğin yerde zaten sana güzellikler gelecektir diyor burada. Merak etme, yılan bile sana dokunmaz o dua ettiğinde diyor. Yani burada ettiğin dualarda birilerini iyisiyle kötüsüyle aldığında duanın içerisine, ya Allah buna e, akıl versin ya da Allah buna e, yol göstersin dediğiniz yerde bile dualarınız gerçek oluyor diyor. O yüzden burada sen kendinizce şey düşünmeyin. Hani hiçbir dua yerini bulmuyor diye düşünmeyin. Her dua yerini bulacaktır diyor. Burada aşkın binlerce dili vardır ve siz de o aşkın dilini konuşuyorsunuz diyor. O güzel kuş dilini konuşuyorsunuz diyor. Bülbül gibisiniz maşallah, harika bir insansınız. Aşk hayatınızda da güzellikleri yansıtıyorsunuz. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarların ışığı gibidir. Hani böyle nasıl derler? Eee bir şeyi olduğundan farklı göstermeye çalışabilirsiniz. Ama o olayı anlayabilmek içindir. O yüzden yani burada bir gizem yaratabilirsiniz. Böyle olduğunuzdan farklı görünebilir, farklı şekilde e, durumlar sergileyebilirsiniz diyor. Ve öyle bir şey ki gizli olduğunuz yerde bazı insanların da elbette ki takmış olduğu maskeleri de fark edeceksiniz. Ve bu taktığı maskelerden dolayı da artık benim gözümden sanki kuleden düşer gibi bir haliniz var ve gözümden binlerce kişi sanki buradan uçtu gitti diyorsunuz. Ve askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim diyor. Bak bu çok güzel bir şeydir. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin ordunuz bile olmasa bile tek başına bir ordu gibisiniz. Ve burada inşallah size verilen güzel şeyler olacaktır diyor burada. Ve burada yaşayacağınız olumlu olaylar mevcut diyor. Ve aynı zamanda ey fedakar olanı bıçaklamayın diyor. Kendini bıçaklarsın çok fazla fedakar olursan. Yani fazla fedakarlık vefasızlık getirdiği boşuna dememişler. Burada bazı yaşanılan vefasızlıklardan dolayı da e, bir e, durum söz konusu olacak. Çok fazla da birilerine fedakarlık yapmayın diyor burada sevgili dostlarım. Peki sizden üç tane kart seçmenizi isteyeceğim. Bu üç kart sizin e, ilerleyen zamanlardaki bir e, işaretiniz olsun diyelim. Hadi bakalım şöyle bir bakalım. Bu birinci kartım, bu ikinci kartım ve bu da üçüncü kartım. Lütfen odaklanın, hangisini seçmek istiyorsanız ona bakın ve ben sizin için söyleyeceğim. İlk kartı seçmiş olan dostlarım diyor ki kendine ihanetle başkalarına ihanet arasında sadece ince bir çizgi vardır. O yüzden başkalarına çok fazla fedakarlık yapma. Kendine ihanet edersin diyor burada. Ve ikinci kartı seçmiş olan dostlarım içinse artık kendini yok sayma ve başkalarının da bunu yapmasına izin verme. Kendini sev, başkalarının sevgisini memnuniyetle karşıla ve hissetmeye çalış. Eğer birileri size sevgi göstermiyorsa siz de göstermeyin sevgili dostlarım. Çünkü burada boşa gitmiş bir duygu olur. O yüzden e, önce can sonra canan diyelim bakalım. Üçüncü kartı seçen Ee, sevgili dostlarım, şifa çemberi oluşuyor inşallah. Şimdi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişinden kurtul, şifalan diyor, şifayı al diyor burada. İnşallah geçmişinizden kurtularak kendinizi şifalandırdığınız ve aynı zamanda doğru şifayı bulduğunuz günleri e, bulursunuz diyelim. Ve sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Çocuğum da <laughs> ortalığı karıştırıyor. Yani duyuyorsunuzdur zaten sesleri. Ben hemen oraya gidiyorum ve sizlere de güzel günler diliyorum. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüştürmek, görüşmek dileğiyle ve aynı zamanda Fal Hanem'de görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.